Mü?
Good.
Bak, kıyma şarkısı.
Aa, niye öyle olmuş ki?
Kıyma. Ay, kemerimi sıkacağım ben.
He?
Sıkacağım.
Ana.
Kemerimi sıkayım.
Gel buraya. Murat seni döver. Gel buraya.
Emniyet, emniyet kemeri.
Dön bana Çınar. Ne takıyorsun, emniyet kemerini mi?
Evet, emniyet kemeri çok önemli.
Hmm, çok mu önemli?
Aa, taksana emniyet kemerimi. Emniyet kemerimi. Ana, ya.
Meryem'in o yanı nerede?
Çıkar ya. Emniyet, emniyet. Ay, ay. Olmadı ya. Yardım et.
Hı.
En, emniyet kemerim çok önemli.
Evet. Kilitledik.
Yine açınca da şu kırmızıya basacağım.
Evet.
Hatta bakayım gel.
Meryem'in stadının da yakınıymış herhalde.
Ah.
Stadın
Ben buradan ineceğim. Tamam, sen oradan, ben buradan. Ben kendimi buraya, buraya açacağım ben ya. Çok sıcak.
Yapma ya.
Çok sıcak ya.
Cam açılmaz anneciğim.
Çok sıcak ama.
Rüzgar çarpar sana, hasta yapar.
Hayır.
Evet.
Açacağım ya.
Açamazsın aşkım.
Uf, yeter artık, yeter.
Ya sus lan.
Çok
Çakmaz.
Ceyran çarpar, rüzgar çarpar.
Yok, çakmaz. İşte bir ya.
Evet, çarpar.
Ama ne kadar sıcak ya.
Ne sıcağı işte, içerisi
Terledi, terledi.
Sen fazla hareket ediyorsun.
Sen bir doğruca otursan sürekli hareket yapıyorsun, sürekli. Terledin mi?
Geldik mi?
Ya burası, burası eski. Ki bizim yine eve geldik. Biz kendimizin evine.
Ya.
Bak adam nasıl ko- koşuyor ki.
Bak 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 bak.
Spor yapıyor.
Hı.
Spor.
Spor mu yapıyor? Spor yapıyor.
Bir daha gelmeyeyim size iş bile.
Gelmez misin?
Evet, iş gelmem.
Niye? Memnun kalmadın mı?
Şey,
Hı.
şey, şey, evde şey, şey gittiğimde ana polis arabası kadar güzelmiş.
Hı.
İşte görüşürüz polis.
<laughs>
Anne bu tüm arabasından bak. Anne biz de oraya yan basaydık bu işte koyuyorduk.
Hı.
Güzelmiş araba ha. Aa, bir tane de arkamızda.
Çınar bir otur Çınar. Çınar.
Bir tane de arkamızdan geliyor. Polise bakıyorum ben.
Ee, polis mi geliyor?
Evet. Polise bak.
Thompson'ın eski ev değil mi?
Hı. He, o, o, ot, eski oturdukları yer evet. He.
Buradan
Yanlış gitmiyor değil mi? He?
Şey cam ört cam ört soğuk geliyor. Düşersin ama arkaya.
Gaza basıyor. Ne kadar D D basıyor. D D D basıyor. D D. D.
Deli deli bas. Az kalsın Çınar düşüyordu.
Ay.
Hmm. Hı. Dayıcım yavaş sürdü.
Anne buraya, ben şuraya oturacağım şimdi yapsana. Emniyet kemerini tuttum. Benim emniyet
Da boğuşup duruyorsun la. Vallahi. Kemerle boğuşup duruyorsun Çınar.
şöyle bu bu şıptıyorum.
Vallahi.
Ay.
Aha.
<laughs> Kafanın üstüne. Ay kemer. Ay düşeceğim.
Ne yapıyorsun lan?
Ben biraz yavaş bana basma.
Arkada cebelleşip duruyor.
Sen niye soyundun?
<laughs>
Dur.
Gel buraya. <laughs>
Niye soyundun lan, hasta olmaz.
Terledi.
Ana rüzgar çarpar.
Dur dur.
Gel buraya gel.
Dur. Polis var. Dur dur polis var.
Gel tamam.
Polis yok ki ya. Ben de süreceğim ya.
Tam üstünü giydireyim gel.
Ben de süreceğim.
Terledin anne.
Ben de süreceğim ya.
Tamam inince sürersin.
Ben de süreceğim ya.
İnince sürersin Çınar. Dayın insin sen sür.
Giderken de sen götür.
Ha.
Hayır, dayım insin sonra da ben ona geçeceğim.
Aynen.
Ben, sonra da ben arabaya süreceğim.
Orada aday çalıştırıyormuş. Şuraya bak ne olmuş ya. Bomboş tarla var.
Bu şarkı.
Nasıl şarkıymış değil mi?
Evet, sen küçükken bunu dinliyordun.
Evet.
Bunu.
Biz küçükken bunu dinliyorduk.
Ta bu taraftaydı Fatih, sen ta o taraftan niye geldin ki? O asker yanın oradan direkt
Küçükken bunları dinliyorduk.
Evet.
çıkacaktın.
Küçükken bu şarkıları dinliyorduk biz.
Gördün mü? Nereye ta nereye dolaştın ya?
Hı hı.
Hala da polis ya. Polisler ne kadar çok şu an.
Hı.
Buranın neresi?
Her yerde polis çok.
Gösteriyor mu ya?
Şuranın içinde de neresi?
Dur dur. Dursana oğlum. Durmuyor ya. Ben biz seni geçeyim mi görürüz. Bye bye. Değil mi? Aa bak. Bir tane daha polis çıktı önümüze bak. Hala da polis çıkıyor ya. Bunda ısı polismiş ya. Geldik mi? Şuradan gideceğiz.
Güzel günler geçmişte kalmasın diye Radyo kırk beşlik her an sizinle.
Kocaman yine polis.
Hı?
Hadi gelelim ya. Bir an önce.
Şunu giydir öyle sen.
Oy.
O zaman şu beş yirmi olursan giyeceksin ha.
Ben şunu giyeceğim ben. Giy.
Tamam, getireyim.
Herhalde şu alttaki veya
Görüşürüz arkadaşlar de.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hı.
Ha, bu da video çekeyim, tamam mı?
Tamam.
Merhaba arkadaşlar diyeyim.
Hı? Tamam. Merhaba arkadaşlar. Hoşça kal arkadaşlar.
Ay, videoda arkadaşlar bizi izlesin videoda.
Ha öyle de.
bir çantanı mıtanı gidiyor işte bir orası ya.
Sonra da açsın bizi.
Hı. Bizi izleyin de arkadaşlar de.
Arkadaşlar bizi izlemeye devam edin.
Sonra mı çıkacak mı ki?
Çok güzel oyunda oynayacağız.
Soralım mı?
Ha aferin sana.
Hı? Sorayım mı?
Bir sonraki videoda görüşürüz de.
Evet.
Ben de ineceğim ya.
Yok dur, senin üstünü giydireyim ben. Hayır hayır hayır, Çınar buraya gel. Çınar buraya gel.